No Comment takım olarak güzel bir oyun çıkarttınız. Farklı kazandınız ve rahat kazandınız. Ne düşünüyorsunuz?
Ama ben sizin tersinize çok kötü bir oyun oynadığımızı düşünüyorum. Bizim kalitemize yakışmayan bir oyundu. Ya galip geldik ama çok pozisyon da kaçırdık. Bugün Mete yıldızlaştı. Yine Mete döndü sahalara artık. Bundan sonra rakipler düşünsün. Ben ayrıca bir şey söylemek istiyorum bu geçen haftayla ilgili. Yani kuralları bilmiyor herhalde e, arkadaş. Böyle anonim sallıyor. İşte geçen hafta e, her hafta bana değişik getiriyorlar falan. Biz geçen sene de buradaydık. Yani ilk önce bir kurallara baksın, kural kitapçığına baksın. İlk dört maçta kim oynayabilir, kim oynayamaz, kaç oyuncu değiştirebilir falan bunlara baksın. İşte yok süper amatörden adam getiriyorlar, yok bilmem nereden adam getiriyorlar falan diyor. Yani hiç hoş değil, şeyler değil bunlar. Kendi takımında bir ilk önce baksın kaç tane süper amatörden oyuncusu var. İlk önce bir bunlara baksın. Millete sallamadan önce daha yeni bir takım. Yani oldukça zaten iki haftadır hakemlerle uğraşıyoruz sağ olsun. Hocamız bize dayak attırıyor sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Hani biz turnuvada daha bu ikinci sezonumuz. Yeni bir kadro kuruyoruz. Bir şeyler deniyoruz. Yani bizim için sıkıntı yok. Geçen sene de hiç kimse bizi beklemiyordu ama hepsini nasıl kafasına vurduysak bu sene de vuracağız. Yani bu kötü anlamda değil, kafasına vurduk derken futbol anlamında söylüyorum bunu. İnşallah yine kazanıp herkesi şaşırtmaya devam edeceğiz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.